Dünyamız ve evren hakkında bildiğimiz ve sandığımız şeyler aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Bugün hala tam olarak çözülmemiş bilimsel gizemlere yakından bakıyoruz. Bu gizemler komplo teorilerinden değil, bilim insanlarının uzun yıllardır araştırdığı gerçek olaylardan oluşuyor. Hazırsanızsa başlayalım. 15 Ağustos 1977. yılda Ohio'daki Big Ear teleskopu 72 saniye süren çok güçlü ve tek seferlik bir sinyal tespit etti. O kadar dikkat çekiciydi ki sinyali gören bilim insanı çıktığının yanına wow yazdı. Acaba bu sinyal bir yıldızdan gelen doğal bir radyo patlaması mıydı yoksa tamamen farklı bir şey mi? Sinyal bir daha asla tekrar etmedi. Bugün bile kaynağı bilinmiyor ama bilim insanları hala doğal bir astronomik olay olabileceğini düşünüyor. Kesin cevap yok. Antik Hazira düzeneyi antik Yunan gemi batığında bulunmuş yüzyılı aşkın süredir araştırılan inanılmaz bir mekanizma. Dişlilerin hareketiyle güneşin, ayın ve bazı gezegenlerin konumlarını hesaplayabiliyor. O kadar gelişmiş ki birçok uzman 19. yüzyıl saat makinelerine benzetiyor. Antik çağda bu kadar ilerlemiş teknoloji nasıl yapılmıştı? Henüz net bir açıklama yok. Ama modern araştırmalar bunun astronomik hesaplamalar için kullanılan bir cihaz olduğu konusunda hemfikir. Bilinen en ilginç canlılardan biri Turitopsis Dörnül. Halk arasında ölümsüz deniz anası olarak anılıyor. Çünkü bu canlı yaralandığında veya yaşlanmaya başladığında kendini daha genç bir forma döndürerek yaşam döngüsünü neredeyse yeniden başlatabiliyor. Bilim insanları bu süreci tamamen anlamış değil. Genetik bir anahtar mı var? Hücresel yenilenme mi? Henüz kesin açıklama yok. Ancak bu deniz anası biyoloji dünyasında en çok incelenen canlılardan biri. Bazı hayvanlar ve canlılar karanlıkta hafif bir parıltı gösterebiliyor. Bu biyolüminesansın nasıl çalıştığı genel olarak bilinse de bazı türlerdeki özel fosfor parlaması hala tam çözülmüş değil. Özellikle derin deniz canlılarında görülen bu parıltı onların avlanma veya savunma stratejilerinin bir parçası olabilir. Ancak bazı türlerin kimyasal yapısı şu ana kadar bilinen biyoluminesansı mekanizmalarına tam olarak uymuyor. Bilim burada hala cevap arıyor. CIA merkez binasının bahçesinde duran bir heykel Kriptos. Üzerinde 4 bölümden oluşan uzun bir şifre var. 3 bölüm çözülmüş durumda ama son bölüm hala çözülemiyor. Dünyanın en iyi kriptograf uzmanları bile Heykelin son kısmını kırmakta zorlanıyor. Heykeli yapan sanatçı bile yıllar içinde birkaç ipucu verdi ama çözüm hala yok. Bu modern çağın en ünlü şifre bilmecelerinden biri. Gördüğümüz gibi dünya ve evren hakkında hala bilmediğimiz çok şey var. Bu gizemler korkutucu değil, aksine bilimin sınırlarını büyüten gerçek sorular. Peki sizce hangisi en ilginçti? Hangi gizemi detaylı inceleyelim? yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolar için kanala abone olmayı unutmayın.